Arkadaşlar merhaba. Avon puan dünyasına nasıl giriş sağlayacaksınız? Puanlarınızı nereden göreceksiniz? Şimdi onu göstereceğim bu videoda. Öncelikle Avon uygulaması telefonunuza yüklü değilse Play Store ya da App Store'dan Avon uygulamanızı telefonunuza yüklüyorsunuz. Temsilci numaranız ve şifrenizle giriş yaptıktan sonra kısa bir şifre oluşturacak sizler için. E, şifrenizle giriş sağladıktan sonra şöyle bir ekran açılacak. Bakın üst sol e, üst köşede üç tane çizgi var. O köşeye tıklıyorsunuz. Bakın Avon temsilci kazanç modeli yazıyor. Oradaki oku açtığınızda Avon puan dünyası seçeneğini göreceksiniz. Tıkladığınızda sizi Avon puan dünyasının bulunduğu sayfaya yönlendirecek. Şimdi burada e, bulunan puanınızı, puanınızın kaç T L'ye eşit olduğunu görüntülüyorsunuz. İsterseniz Avon ürünleri seçebilirsiniz. Dilerseniz de e, birçok hediyenin bulunduğu ürünlerden puanınıza uygun olanı seçip siparişinizi oluşturabilirsiniz. Öncelikle Avon ürünlerini nasıl seçiyorsunuz onu göstereyim. Hemen başla diyorum. Bakın burada Avon ürünlerinin hangi, kaç Avon puanına tekabül ettiği gözüküyor. Seçtiğimiz ürünleri sepete ekleyip şöyle bakabilirsiniz. Sıralama da yapabilirsiniz istediğiniz kategoriye göre. Seçtikten sonra gireceğiniz ürünleri sepetinize geliyorsunuz ve sepetinizi onayla diyorsunuz. Ee, tekrar bir onay aldıktan sonra ürünleriniz e, birkaç gün içerisinde sepetinize ekleniyor. Siparişinizle birlikte adresinize geliyor arkadaşlar. E, mesaj gelmeden önce sipariş girerseniz e, ürünler eklenmez. Size cep telefonunuzun mesaj bölümüne e, Avon puanınızla seçtiğiniz ürünler sepetinize eklenmiştir şeklinde mesaj gelmesi lazım öncelikle. Mesajınız geldikten sonra siparişinizi girin. Tabii ki sipariş özeti kısmında ürünlerin eklenip eklenmediğini kontrol etmenizi öneririm arkadaşlarım. Bir de e, diğer ürünleri seçebileceğimiz yer var. Oradan da hemen başla seçeneğine tıklayabiliyorsunuz. Şimdi burada isterseniz çark uygulamamız bulunuyor. Çark uygulamamızın çevirme hakkı yetmiş beş Avon puan içeriyor. Her çevirmede boş yok arkadaşlar. Ya hediye çeki ya da seçili ürünlerden kazanma şansınız olabiliyor yetmiş beş Avon puanınıza. Burada yine e, toplam puanınız yazılı. Burada Haziran ayına özel ürünler bulunuyor. Bakın öne çıkan ürünler kısmına tıkladığınızda burada bu aya özel indirimli olan ürünlerin Avon puanla karşılıklarını görüyorsunuz. Sepetinize ekleyebiliyorsunuz yine bu ürünlerden. Temmuz fırsatlarına tıkladığınızda yine Temmuz fırsatlarını görüyorsunuz ve sepetinize ekleme yapabiliyorsunuz. Ben size örnek olması amacıyla puanımı kullanmıştım. O yüzden puanımın yeteri kadar bir ürün seçeceğim size göstermek amacıyla.
Mesela şunu seçelim. Sepete ekle diyorum. Ürünüm sepetime şu anda eklendi. Sepet kısmını tıkladığım zaman eklediğim ürün görükecek ve e, seçtiğim ürünün dışarısının dışında kargo için belirli bir miktar kesiyor. otuz beş avon puan kesecek ekstra olarak kargo için. Devam diyorum. Burada adres bilgilerim kısmı var. Adres bilgilerime tıkladığım zaman hemen şu altta adres seçiniz diyor. Bakın, teslimat adresini tıkladığınız zaman direkt Avon'da kayıtlı olan adresinizi görüntülüyor olacaksınız. Devam dediğiniz zaman siparişinizi oluşturmuş oluyorsunuz arkadaşlarım. İşte puanınızı görmek, puanınızla e, hediye ürünlerinizi seçmek bu kadar kolay. Bol kazançlar dilerim.